Namaza durduğunuzda yönlendiğiniz, vücudunuzu yönelttiğiniz yer kıbledir. Böyle kıbleden döndüğünüzde namaz bozulur. Keyfi olarak böyle yaptığınızda namaz bozulur. Mesela bir insan namaz kılıyor. O sırada birisi geçti falan böyle. Yaptı, tekrar yaptı. Namaz bozulur. Başka yere baktı. Hatta bak bir incelik var. Duayı anlatacağım ama. Heh, bir incelik var. Secde ettiğin yere bakacaksın. Secde yerinden gözünü ayırmazsın. Yani secdeye gittiğin yere bakarsın. Sebebini biliyor musun? İnceliğe bak. Bak inceliğe bak. Allah Teala'ya en yakın olduğun an secdedir ya. Secdeye gittiğinde en yakın olduğun an ya. O en yakın olduğun anı namaz boyunca ayaktayken de böyle seyredersin. Birisi dışarıdan seslendi. Fatih dedi. Böyle falan yapamazsın. Böyle yaptığın zaman cevap verdiğinde namazın bozuluyor. Başka? Fatih, Fatih seslendiler, sen şöyle de yapamazsın. <laughs> Allahu Ekber, <clears throat> Sübhane. Yani namazdayım falan sinyal veriyor. Namaz bozuluyor. Melekler ama aa cozuttu diyorlar. Çırt üstünü çiziyorlar, namazda falan değil diyorlar. Yani ama hocam mesela çocuk geliyor bazen şey yapıyor. Çok ufak çocuğum var. Hanımlar falan. He, onu o çocuk böyle ağızdan salyalar akmış ve yapıyorsa falan alacaksın onu böyle şöyle falan yapabilirsin. Bak ona müsaade ediyor mesela.